Yetim eşimi yalnız kaldım. Perişan halime bakar ağlarım.
Bilanço ve finansal yönetimle ilgili
Gönül havalandı, havada gezdim.
sınırlar
Defter kalem aldım, destanım yazdım.
ama önceki aylarda
Nice köylerde memleket gezdim, bir eş bulamadım, ona yanarım.
hep kardeşlikte var. İşletme sermayesi yüksek. Ayrıca öz kaynakları son derece güçlü.
Gönül havalandı, göyde kuş gibi, gündüz hayalimde, gece düş gibi.
Kısa zamanda kendine yer etmiş. Sektörün en önemli şirketlerinden biri konumuna gelmiş.
Kocalık serime çöktü kış gibi.
Hem de çok.
Gençlik hatırıma düşer ağlarım.
Başka çarem yoktu.
Gönül havalanıp doğrudan sapma, bu garip Osman'ı bir pula satma.
Ben artık bunu duymak
Bu dünya fanidir, sakın unutma. Kader böyleymiş, ona yanarım.
Ben de öyle. Ama artık sen olan tüm güvenimi kendime kaybettim Serdar.
Vay dünya vay işte böyle.
Dillerine sağlık.